Lyman Frank Baum Oz Büyücüsü kitabının ön sözünü okuyorum. Halk bilimi, efsaneler, mitler ve masallar çağlar boyu çocukluğun peşini bırakmadı. Zira her sağlıklı çocuk fantastik, doğaüstü ve açıkça gerçek dışı olan hikayelere karşı faydalı ve içgüdüsel bir sevgi duyar. Grimm kardeşler ile Andersen'in kanatlı perileri çocuksu kalplere insanlığın yarattığı başka her şeyden daha çok mutluluk getirmiştir. Ancak eski masallar kuşaklar boyu faydalı olduktan sonra artık çocuk kütüphanelerinde tarihi olarak sınıflandırılabilirler. Zira yazarların her hikayede korkunç bir kıssadan hisseyi işaret etmek için tasarladığı bütün o dehşetengiz ve kan donduran olayların yanı sıra basmakalıp cinler, cüceler ve perilere de artık yer vermeyen bir dizi yeni masalın zamanı geldi. Modern eğitim ahlakı da içerir. Bu yüzden günümüz çocukları masallarda yalnızca eğlence arıyor ve hoşuna gitmeyen bütün olayları memnuniyetle bir kenara itiyor. Muhteşem Oz Büyücüsü'nün hikayesi bu düşünce göz önünde bulundurularak yalnızca günümüz çocuklarını hoşnut etmek için yazıldı. Bu hikaye merak ve eğlencenin korunduğu, kederin ve kabusların dışarıda bırakıldığı modern bir masal olmaya talip. Bunun dışında benim aklıma şimdi gelen bir detay var. Normalde bu zamana kadar kitaplarda, edebi eserlerde kadın karakterleri çok güçlü veya çok başlıca olacak bir şekilde yansıtmıyorlar. Ama Lyman Frank Baum'un bu kitabına bakacak olursak ve erkek çocuğu için yazdığını gerçeğine bakacak olursak aslında burada kadın karakterin önemi üzerinde duruyor ve bu kadar kadın karakterinin de ön plana çıkartılması aslında bir yenilik, aslında da bir devrim gibi de nitelendirilebilir. Çünkü feminist yazılarla bakacak olursak bu tarz kadın karakterlerin ön plana çıkartıldığı ilk kitaplardan birisidir yani bu kitap.
Bravo, teşekkürler. Bakın iki erkek çocuğu için yazmış olmasına rağmen Frank Baum'un Oz Büyücüsü'nü, ama bir kız çocuğu Dorothy'yi kahraman yapmış. Bu bakımdan da anlamlı. Yani bakın Exupéry bile Küçük Prens'te çocukluğa iftira atıyor ki çok beğenilen çocuk masalı olmasına rağmen orada Küçük Prens kendi gezegenini terk ederken orada çiçeğini geride bırakıyor ve sonra diyor ki masalın ortalarında ben o zaman küçüktüm, çocuktum, o nedenle çiçeğime bakamadım. Bakın ne yaptı? Aslında çocuklar özenir. Kendi şeylerine özenirler. Aksine yetişkinler özenmezler. Orada yetişkin biri olan Exupéry yazar bunu Küçük Prens'e söyleterek güya bir çocuk masalı yazıyor ve çok popüler olmasına rağmen orada bu cümleyle bakın ne diyor Küçük Prens, ne dedirtiyor Küçük Prens'e çocuğa? O zamanlar çocuktum, o nedenle çiçeğime bakamadım. Hadi ya, işte çocukla iftira attın. Yani o zaman çocuk demek ki bakamaz. Çocuğa bir de söyletiyor bunu. Orada tüm öyküyü paramparça eden bir cümledir bu. Yani Exupéry bile çocukluğa iftira atmış, lanet olsun.